Fuat Uğur, Öl. TRT'de yeni bir FETÖ klasiği mi? TRT Haber'de 23 Ekim gecesi yayınlanan Gece Bakışı programında Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Cuma namazı çıkışı yaptığı açıklamalara yer verilirken ekranda akıl almaz bir altyazı belirdi. Formatın dışında ve KG'nin üstündeki bir siyah bandın içine gömülmüştü bu kelime. Öl. Birileri fark etti ya da süresi yeterli bulundu. Onu bilemiyorum. 15-20 saniye sonra kelime ekrandan çekildi. Konu medya ve sosyal medyaya düşünce TRT olayı ekrana yansıyan kabulü mümkün olmayan anlamsız harf blokları diye niteleyerek şu açıklamayı yaptı: Yaşanan olayın nedeni olayda sorumluluğu olan personelin tespiti ve gerekli idari cezanın belirlenmesi için hızlıca bir soruşturma başlatılmıştır. TRT soruşturmasından ne sonuç çıktı bilmiyorum ama ben de soruşturdum bu meseleyi. Aldığım bilgilere göre olay şöyle gelişiyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını içeren o haber VTR'sini yani videosunu montajcı kadrosunda olmayan M isimli bir yayın yapım görevlisi kurguluyor. Editör Ö de M tarafından yapılan son montajı kontrol ediyor ve yayın sunucusuna atıyor ve Gece Bakışı programında haber yayına veriliyor. TRT'de altyazılar montaj esnasında atılıyorsa olayın faili doğrudan bellidir zaten. Ama yayın esnasında bu altyazı atılmışsa sorumlu kişi rejide olmalıdır. Evet, ekranda Cumhurbaşkanı'nın görüntüsü belirdiği sırada yukarıda da ifade ettiğim gibi siyah bir üst bant içinde açılıyor ve öl yazısı geliyor. Olay patladıktan sonra garip bir şey oluyor. B isimli bir başka editör haberi yayın sunucusundan siliyor. Editör B bununla da kalmamış, videoyu ve VTR'yi de silmiş ama loglara yine bir şey yapamamış. Ertesi sabah 07.00'da VTR ve yayın görüntüsü silinmiş. Ama tabii editörün unuttuğu bir şey var. Görüntünün logları yani işlem aktivitelerinin tutulduğu alt kayıt dosyaları olduğu gibi duruyor. Ancak gel gelelim bu loglar o kadar da ulaşılamaz değil. Yetkili teknik elemanlar logların anonim olduğunu belirterek biz anonim logların kaldırılarak kişiye özel logların kullanılması gerektiğini TRT üst yönetimine bildirdik ama durum değişmedi diyorlar. Misal Öl rezaletinde kullanılan anonim logun adı İstanbul Montaj, yakın geçmişteki FETÖ komplosu Karlov suikastında kullanılan anonim logun adı da Ulus. Karlov suikastinin görüntüleri de TRT'nin loglarından sızmıştı. Hatırlayacaksınız, Rus Büyükelçi Andrei Karlov'a yönelik suikastin TRT Ana Haber Bülteni'nde yayınlanmasını sağlamaya yönelik çalışma içine girdikleri iddiasıyla dönemin haber koordinatörü, merkez haberler sorumlusu, 2 muhabir ve 2 montajcı toplam 6 kişi hakkında dava açılmıştı. Savcılık iddianamesinde sanıkların Büyükelçi Andrei Karlov'un özellikle kameralar önünde hayatını kaybetmesini planladıkları belirlenmiştir denilmekteydi. Savcının bu sözlerinin bir sebebi vardı.
İlginçtir. Karlov'un konuşmasının 25 dakika öncesinden başlamak üzere 3G sistemi açılmış, sergi alanından canlı görüntü alınarak kuruma intikal ettirilmeye başlanmıştı. Bir büyükelçinin 3G ile izlenmesi, canlı görüntülerinin alınması TRT tarihinde vaki değildi. Hatta savcılık iddianamesine göre suikastin canlı olarak 19 ana haber bülteninde yayınlanması bile tasarlanmıştı. Ama FETÖ'cü suikastçı katil Mevlüt Mert Altıntaş erken davranmıştı. Ama yine de Karlov suikastinin son derece kanlı ve korkunç görüntüleri TRT'nin yayın ilkelerine aykırı olarak montajlanıp haber haline getirilmiş ve haber VTR'si kurum içinde yüzlerce kişinin ulaşabildiği denetimsiz bir ortam olan ve iSoft adı verilen anonim loglara yayınlanmaya hazır, anlaşılır başlıklarla kolayca bulunacak şekilde yüklenmişti. FETÖ böyle söylemlerle "Ben buradayım" mesajı verir ve kadrolarını tahkim eder. Bunun için çeşitli mecraları kullanır. Sözcü gazetesinin 1 Ocak 2016 tarihli manşetinde 2016 falınız başlıklı bir haberini hatırlayın. Bulmaca tablosunun üstünde tabloda gördüğünüz ilk 3 isim bu yılda hayatınızda olacak denmişti. Bulmacada bol bol Recep, Tayyip ve Erdoğan isimleri vardı ama Recep'lerden birinin önünde Öl yazmaktaydı. Yani Öl Recep diye bir sonuç çıkmıştı. Savcılık bu konuda soruşturma açmış, Sözcü gazetesi de 2 gün sonra şu akıllara ziyan açıklamayı yapmıştı: "Böyle bir niyetimiz olsa Tayyip ve Erdoğan adları varken niye Recep adını kullanalım?" Son olaya dönelim. Öl yazısının teknik hata ve TRT açıklamasındaki gibi anlamsız harf blokları olması ihtimali küçük de olsa vardır tabi. Ama ben bu kanaatte değilim. TRT yöneticileri hafife alsalar da FETÖ denen örgütün her türlü alçaklığı gözünü kırpmadan yapacağının unutulmaması gerekir. Üstelik bu kurumda FETÖ temizliği yapılamadı. Oysa çok iyi biliniyor ki 15 Temmuz'a kadar TRT'ye FETÖ kadroları dolduruldu. TRT yöneticileri herhalde bunun için de külliyeden doğrudan bir talimat beklentisi içinde. Benim ve bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıdaki kişinin söylemekten dilinde tüy, yazmaktan kaleminde mürekkep bitti. Devlet, bürokrasideki ve üniversitelerdeki FETÖ yapılanmasını bitiremezse Cumhur İttifakı 2023'e zor ulaşır.